Günaydın güzel insanlar, günaydın güzel kalpli insanlar. Hayattan Notlar köşemizin bugünkü konusu hayat değiştiren MaSüSa sorusu. Jordan Peterson'ı takip ediyorum arkadaşlar ve eğitiminin birinde çok güzel bir şey izlemişti. Eğer cevabını almaya hazırsanız hayatınızı değiştirecek bir soru var demişti. Ben bunu MaSüSa diye düzelttim. Nedir bu soru? Birincisi arkadaşlar, kendinize lütfen şu soruyu sorun. Benim hayatımı mahveden, M A, hayatımı mahveden, sürekli S Ü, sürekli yaptığım S A, saçma sapan şey nedir? Bakın, mahveden, sürekli saçma şey. Hayatınızı gerçekten mahveden, sürekli yaptığınız saçma sapan şey nedir? Eğer cevabınızı almaya hazırsanız cevabı bulmanız çok kolay. Geriye tek bir şey kalıyor. Bununla ilgili yeni bir aksiyon. Kimi buna çok abur cubur yiyorum diyor. Kimi sosyal medyada çok zaman geçiriyorum diyor. Kimi çok geç yatıyorum diyor. Kimi sigara içiyorum, alkol içiyorum diyor. Kimi sürekli olumsuz, karamsarlık düşünceleri içerisindeyim diyor. Sizin hayatınızı mahveden, sürekli yaptığınız saçma şeyi bilmiyorum ama cevap sizde var. Eğer bir kez bunun farkına varırsanız ve bunu düzeltmek için gerçekten gönlünüzde varsa o zaman yeni hayatınız hayırlı olsun. Bugün size ışıl ışıl, pırıl pırıl, apaydınlık ve bu soruyu samimiyetle sorup doğru cevabı bulup bununla ilgili aksiyon almaya başlayacağınız harika bir gün diliyorum.